Günaydın. Günaydın de. Günaydın.
Bunu yapacaksın.
Cici yapacaksın. Tamam.
Evet.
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 Here we go. Here we go.
Me, me, me.
Hi. Hi cat. Zeynep, biz o kadar su koyduk bunlara. Sarı kedi nereden su içiyor bak. Ay sarı kedi. Size su koyduk o kadar. Buradan su içti kızım. Ördeklerin suyundan içti. Bak. Pis, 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 pis. Aa, bunlar da çıktılar kızım. Bak bunlara ekmek veriyorduk diye birkaç gündür. Bunlar da bizi takip ediyor kızım. Ekmeğin var mı Zeynep? Verelim mi?
Bak,
Verelim. Tamam gel. Burada da Zeynep'in kedileri. Hiç bizi bırakmıyorlar arkadaşlar. Bakın ya. Bakın. Bunlar da bir şey istiyor bizim. Bu kedi maması. Arkadaşlar bakın. Bize doğru geliyor. <laughs> Zeynep. Aa! Tamam tamam durun. Stop. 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 Tamam açayım, dur bekle. Naylonu açıyorum. Arkadaşlar bayağı yanımıza yaklaştı. Onları hemen atmamız lazım. Bakın görüyorsunuz. Bayağı yaklaştı yanımıza.
Sana bağlayacak.
At. At kızım. Ha, bak. <laughs> Bakın arkadaşlar hiç bırakmıyor.
<laughs> Yok bitti bitti. Bitti. Biz emek verdik diye.
Gelirler peşinden.
Evet. Kaç gündür bizi şey yapmazlar, bırakmazlar.
Çok tatlı bunlar.
Bir iki kere orada bıraktım. Bir gün burada
Hı.
Aa, dedi de
bizi takip ediyorlar.
Yemek beklerler senden demek ki sürekli.
Evet. Kapıdan girdik.
Çok tatlı. Bak açtı kanatlarla gidiyor.
Evet. Arkadaşlar Zeynep benim kucağımda. Yani inanılmaz bir şey yani.
Aa, dedi.
Gördünüz mü hayvanlar işte böyle.
Dedi dedi kapıdan.
Evet, kedi su içiyor. Hadi atalım, sen de at kızım.
Tın
At. At yere. At bir tane.
kapıdan.
Aferin benim kızıma. Çok yanımızda, ayağımızın dibinde. Evet. Kedilerimiz de orada. Bunlar da burada. Bir tane kedimiz de su içiyor. Sarı kedimiz de orada. Gördün mü kızım? İnmek istersen inebilirsin. İn aşağıya. Gel.
Aa, baba mı?
Evet bak kak kak gördün mü? Seni nasıl sevdi? Sen onlara ekmek verdin diye bizi takip ediyorlar kızım. Kedicik. Evet. Zeynep de burada. Kedilerimiz de burada.
Anne kedi burada mı?
Ay <laughs> dikkat et kızım. <laughs> Aa. Bakın arkadaşlar, emek verdik bitti. Şimdi de gördünüz mü? Evlerine girdi. Yemek yediler. Şimdi de suyunu falan içiyorlar. Yarın gene getireceğiz, tamam mı size de? Kedi senin şemsiyene saklanmış kızım.
Anne ben de
Alayım. Tamam. Tamam. Şimdi sevebilirsin kızım. Kedicik. Tamam tamam ye. Afiyet olsun de.
Ya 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 ya.
Balon. Bunun adı balon. Sarı balon. Sarı balon. Korkma, tamam mı? Bunun adı sarı balon. Zeynep'in balonu. Zeynep'e üfledim. Gel. Pis, pis, pis. Bebiş gel. Diğer arkadaşını da çağır, tamam mı? O da gelsin. Korkmayın, tamam mı? İyi. Seveceğim. Gel. Gel hafiften seveyim, gel. Tamam. Arkadaşını da çağır, o da gelsin o zaman, tamam mı? Gel. Gel. Gel.
Neresi kırılmış göster bana. Tamir edelim. Burası mı? Bakayım.
Hadi.
Aa, tamam. Hadi gel tamir edelim. Gel.
Tamam.
Şimdi Zeynep'in tabağı kırılmış. Zeynep getir. Tabağı getir. Kırılmış ya. Evet. Sen geç otur kızım burada. Evet. Getir bakayım. Tabağın kırılmış. Tamam. Gel. Aa, dur. Nasıl tamir edeceğiz? Dur bekle. Bunu buraya giydirmem lazım. O yüzden bunu böyle böyle yapalım. Bekle.
Otur burada otur.
Evet.
Burada burada otur.
Bak bak Zeynep giriyor içine. Bak. Biraz aşağıya. Evet. Hadi kedicik sen de gel. Kediciğimiz de bizi bırakmıyor. Baby baby anne kedicik. Hah, ağaca çıktı.
Ben de dedim.
Zeynep de buraya çıktı. Anne kedi de buradaymış. Yavrusu da geliyor Zeynep. Pis pis pis. Pis pis pis.
Ne bu?
Yavrusu burada kızım. Bak. Pis pis pis. Pis. Gitti yavrusu. Aferin benim kızıma. Bak. Evet arkadaşlar. Zeynep'in tenceresini yapıyoruz. Değil mi kızım?
Bak dede bak dön Bak dede bak dön bak.
Evet. Evet bak kedi bak Zeynep'in tenceresini tamir ettim. Bakın arkadaşlar işte böyle. Oyuncak kırılır biz tamir ederiz. Değil mi kızım? Evet.
Tamam dedim.
Oyuncağını tamir ettim. Paran var mı? Ver.
Böyle.
Teşekkür ederim. Alabilirsin şimdi.
Böyle böyle.
Evet.
Burada kalk.
Orası bitti. Bak orası takılı. Orası çıkmamış. Bak burası çıkmış. Burası çıkmış. Bunu da tamir ettik. Bak düşmez şimdi. Al. Pis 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 pis. Kedicik.
Rüzgar başladı.
Aa evet çok hafiften rüzgar başladı kızım. Ay. Ay.
<laughs> Kaçıyor. Oyun oynamak istiyor. Yakaladım de. Yakaladım ben seni. Ay. <laughs> Gitti. Aa. Orada saklanmış Zeynep, bak gitti.
Aa.
<laughs> Arkanda.
Anana değil.
Aferin sana benim kızıma. Bravo. Çık bakayım. Evet, sen yapabilirsin. Sen çok güçlüsün canım kızım. Merhaba.
Gösterdi.
Zeynep, kedin de çıkmış. Ay. <laughs> İniyor kedin. Hadi in. Yine yapabilirsin. Aferin sana. Sen de inmek ister misin kızım? Sen de yapabilirsin. Otur önce. Evet. Otur. Arkanı döndür. Evet. Aferin sana. Evet. Dikkatli koyuyoruz ayaklarımızı. Aferin. Evet. Tutun orayı. Çok güçlüsün. Maşallah. Evet. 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 Aferin sana. Çak. Teşekkür ederim. Bak kedin de burada. <laughs> Kedilere nasıl kızıyorsun Zeynep? Kavga yok değil mi?
Dedi. Kaba yok.
Evet, söyle, kavga yok.
Kaba yok.
Evet, kavga etmesinler, tamam mı kızım? Kimse kavga etmesin kızım.